Gökçeada koyununun esas kökeni Türkiye'nin Çanakkale iline bağlı bir adı olan Gökçeada ilçesi olarak bilinir. Bununla birlikte yaşam alanları geniş bir coğrafyaya yayılmıştır. Bu yerler başta Gökçeada olmak üzere Çanakkale, Marmara, Ege ve Kuzeybatı Anadolu bölgeleridir. Uluslararası ismi İmroz olarak bilinir. Gökçeada koyun ırkı küçük yapılı, yapağısı beyaz renkli fakat göz ve ağız bölgeleri, yüz bölgesi ve kulaklarda kahverengiden siyaha kadar lekeler bulunur. Erkekler %90 boynuzlu, dişilerse boynuzsuzdur. Yağsız ve ince kuyrukludur. Sütçü bir ırktır. Kuzularda doğum ağırlıkları, erkekler ortalama 3,81 kilogram, dişilerse 3,65 kilogramdır. Ergin yaş ağırlıkları ise erkekler 50 ila 60 kilogram, dişilerse 40 ila 45 kilogramdır. Döl verimleri ise ortalama koyun başına 1 ila 1,30 arasındadır. Süt verimleri bir laktasyonda 150 ila 200 litredir. Sürülerde genel olarak küçük ve iri kulaklı olmak üzere iki tip bulunur. Gökçeada koyunu kaba karışık bir yapağı yapısına sahiptir. Adadaki her yetiştiricinin dağlarda sürülerinin dolaştığı belli bölgeleri vardır. Sürülerin karışmasını önlemek için sürü sahipleri hayvanlarını kendilerine göre işaretlemiş, kimileri boyamış, kimileri de kulaklarına çentik atmıştır. Gökçeada koyunu, çobansız, tamamen vahşi ve doğal ortamlarda kendi kendilerine yaşamlarını sürdürürler.
Yaşam alanları tamamen step bir yapıya sahiptir. Başka herhangi bir kültür ırkı koyununun yaşaması imkansızdır. Yılın sadece Nisan-Mayıs aylarında dağlardan toplanan sürü kırkılır, kuzuların erkekleri sürüden ayrılır ve tekrar doğal yaşam alanlarına bırakılır.
Hayvanımız kış şartlarına çok uygun bir hayvan. Yani ada gene şeyinde hayvanımız soğuğa çok iyi dayanıklı bir hayvan. Bir tane kuzu veya iki tane kuzu yapıyor. Kuzularımız güzel. Yani burada şu anda para kazandırıyor kuzularımız da.
Gökçeada koyunu sütçü bir ırk olduğu halde adadaki yetiştiricilerin çoğu süt amaçlı yetiştiricilik yapmazlar. Koyunu kuzusu için yetiştirirler. Gökçeada koyunu son derece vahşi bir yaşama içgüdüsüne sahiptir. Sürüden herhangi bir hayvanı tek yakalamak mümkün değildir. Bunun için köpekler yardımcı olarak kullanılır.
Gökçeada koyunu hastalıklara karşı son derece dayanıklı, olumsuz çevre, meralara karşı da adaptasyonu son derece yüksek bir ırkımızdır. Koç katım dönemi Eylül-Ekim. Sezonal bir kızgınlık göstermektedir. Yani mevsime bağlı bir kızgınlık göstermektedir. Eylül-Ekim aylarında yaklaşık 30 gün, 45 gün sürmekte. Doğumlarda Şubat-Mart aylarında gerçekleşmektedir ve yılda bir kez Şubat-Mart aylarında yaşadığı doğal ortamlar olan dağlardan indirilip kırkımları yapılmakta. Efendim tırnak bakımı, hastalıklarla ilgili genel bir sağlık taramasından geçirilmekte. Daha sonra doğaya tekrar bırakılmaktadır.
Gökçeada Koyun Irkı, Tarım ve Köy İşleri Bakanlığı Tarımsal Araştırmalar Genel Müdürlüğü Sekreteryası'nda çalışmalarını sürdüren Hayvan Irk Tescil Komitesi tarafından tescil edilmiştir.